Tasarım öğretmeni olarak HÜMEYRA ÖKTEN Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde çalışmakta olan Ercan Belgüzar hocamızla iki bin on dokuz yılında Avustur-, Avusturya Viyana'da aldıkları robotik kodlama eğitimi sonrası deneyimlerini paylaşmak için röportaj yapmak istiyoruz. Öncelikle hocamıza hoş geldiniz deyip bize kendisinden bahsetmesini istiyoruz.
Hoş bulduk. Ben Ercan Belgüzar, Teknoloji Tasarım Dersi öğretmeniyim. Yaklaşık on iki yıldır öğretmenlik yapıyorum. Okulumuzda da dört yıldır görev yapmaktayım. Derslerimizin dışında sosyal etkinlik faaliyeti olarak da değişik çalışmalar gerçekleştirmekteyiz.
Bu eğitimi almadan önce Erasmus Plus projeleri hakkında düşünceleriniz neydi?
Erasmus Plus projeleri hakkında aslında pek bilgim olmamasına rağmen e, katılmak istediğim, deneyimlemek istediğim bir faaliyetti. E, gittik, gördük, mutlu da olduk.
iki bin on dokuz yılında COD-Robotic adlı Erasmus Plus personel hareketliliği kapsamında Avusturya Viyana'da aldığınız eğitim içeriğinden bahsedebilir misiniz?
Eğitim içeriğimizde aslında okulumuzda da yürütmüş olduğumuz robotik, üç boyutlu yazıcı ve yazılım programlarıyla ilgili farkındalık kazanmak maksadıyla oraya gitmiştik. Orada da e, biz mesela bir programla uğraşırken üç dört programdan haberdar olduk. E, perspektifimiz gelişti diyebilirim.
Eğitim sırasında yaşadığınız deneyimleri bizimle paylaşır mısınız?
Eğitim sırasında e, okul dışındaki yerlerin de bu tarz faaliyetlerde çok yaygın ve güçlü olduğunu gözlemledik. Bunun dışında e, çok genç insanların bu faaliyetleri yürüttüğünü gördüm. E, kesinlikle ülkemiz içerisinde de, bulunduğumuz okulumuz içerisinde de, ilimiz içerisinde de etkin bir şekilde kullanılması gerektiğini düşündüm, düşünüyorum da.
Bu eğitimi iyi ki yurt dışında aldım dediniz mi? Eğer dediyseniz sebebini öğrenebilir miyiz?
Bu eğitimi iyi ki yurt dışında aldım dememin şöyle şunu şöyle ifade edebilirim. Ülkemizin aslında eskisi gibi, ülkemizdeki yürüten faaliyetlerin eskisi gibi Avrupa'dan veya daha ileriki teknoloji olarak daha ileri yerlerden çok da geride olmadığını, aslında planlı bir şekilde giderilirse eşgüdümlü bir şekilde gidilebildiğini gördüm.
Eğitimden sonra öğrendiğiniz bilgileri kurumunuzdaki ya da başka kurumlardaki meslektaşlarınızla paylaşma şansınız oldu mu? Neler yaptınız bu konuyla ilgili?
İlk başlarda, ilk döndüğümüz an itibariyle meslektaşlarımızla bu konuda çalışma yapma imkanı bulamadık. Daha çok öğrencilerimizle ders dışı etkinlik olarak bu faaliyetleri yürüttük. Ama son dönemde Hisar projesi kapsamında e, gerek kendi okulumuzda gerek de e, diğer okullarımızda seksen doksan tane öğretmenimizle bu faaliyeti gerçekleştirdik.
Eğitimden sonra öğrendiğiniz bilgileri kurumunuzda kullanma şansınız oldu mu? Eğer olduysa bu konu hakkında neler yaptınız?
Eğitimden sonra tabii ki yapmış olduğumuz faaliyetleri okulumuzda gerçekleştirdik. Öncelikle eğitimde hazır robotlarla ilgili çalışma ve faaliyetler yapmanın dışında Daha sonra çocuklarımızla kendi araçlarımızı, kendi minik araçlarımızı yapar hale geldik bu faaliyetlerle ilgili olarak. Ve en sonunda da görmüş olduğunuz kızgın tospağımızı ortaya çıkardık. Ve bu konuda da Teknofest bünyesinde Türkiye üçüncüsü olduk. İnşallah birinci de olacağız ve farklı projelerle de okulumuzu, kurumumuzu temsil etmeye çalışacağız.
İnşallah hocam. Başka bir Erasmus Plus projesinde yer almak ister misiniz? Bu konuda meslektaşlarınıza önerileriniz nelerdir?
Başka bir Erasmus projesinde tabii ki yer almak isterim. Herkesin yer almasını isterim, farkındalık oluşması açısından. Ama son olarak da evet başka bir Erasmus projesinde yer almak isterim. Bu sefer başkalarının yapmış olduğu çalışmaları dinlemek maksatlı değil, kendi yapmış olduğumuz çalışmaları göstermek maksatlı diyelim. Öyle olsun, iddialı olalım.
Teşekkür ederiz hocam.
Röportaj için.
Biz teşekkür ederiz, sağ olun.